Evet sevgili hemşerim, bir küçük bir lokanta hayaliyle başlayan proje, bir hayal.
Aynen.
Şimdi bir tatil köyüne neredeyse dönüştü. Önce Ayda Restoran'la bir başlasak, nasıl başladı, nasıl gelişti, sonra bir bu konutlara, çadır kente gelelim.
Şimdi Ayda Restoran'ın doğuş şekli, biz dört kardeş bir şirket kurduk. Biz aslında burada önce hayvancılıkla başlamak istedik. Bizim bildiğimiz iş oydu. Onunla hayvancılıkla başlamak istedik. Bizim bir kardeşimiz vardı, Ahmet Özçelik. O böyle bir hayal kurdu. Dedi ki biz burada bir hayvancılık yapalım dört kardeş. Dört kardeş bir şirket kurduk. Akabinde buraya bir besi damı projesi hazırladık. Kırsal kalkınmadan şey yaparaktan. Tabii ki o zaman bize yüzde yetmiş hibe oranıyla bu projeye başlamıştık. Sonra bir teknik hata yapmışız. yüzde elli hibe olduğunu öğrendik. bir trilyon iki yüz lira bütçesi vardı. altı yüz bin lira bizim ödeme yapmamız gerektiği için o sırada bütçe imkanları olmadığından ahır projesinden vazgeçtik.
Vazgeçtiniz.
Kardeşim dedi ki abi ben o Rusya'da çalışıyordu. Savaş uçağı düşürüldüğü esnada Türkiye'ye geri döndü.
Evet.
Sonra akabinde de geri gitmek istemedi. Burada dedi bir şeyler yapalım. Onun ya manzara şahane de biz şimdi hiç düşünmüyoruz.
Tabii manzara, manzara da şahane.
Yani böyle bir şey hayal etmiyoruz. Hep hayvancılıkla başladık ya. Ee, kardeş öyle deyince sonra birkaç buraya gelip de duran arkadaşlar dediler ki ya burada madem büfe yapacağına bir restoran gibi bir şeyler yapılsın istediler. Ee, sonra biz bunu olur mu olmaz mı diye araştırdık. Bu işin içinde ehli olan insanlara gittik sorduk. Bize dediler ki ya şehre ne kadar? yirmi altı kilometre. Olmaz dediler. Yani orada bu işletme olmaz dediler. Yani uzak şehre. Ben onlara dedim ki ya arkadaş burada demeyin dedim. Gelin oraya gidelim. Bana orada dedim siz e, olup olmayacağını söyleyin. Bu işin içinde olan birkaç arkadaş getirdim. Burayı görünce dediler ki paran yoksa para verelim. Sen buraya bu restoranı yap dediler yani. Biz de o, o hayalle başladık. Öncesinde bir restoran yapalım istedik. Restoranı yapan arkadaş dedi burada restoran olursa dedi fırın da lazım. Ekibine, akabinde fırını yaptık. İşte tuvaletlerini yaptık. Ee, bir hazırlık ve ilk iki bin yirmi pandeminin sonrasında biz yetiştirdik, açtık. Çok büyük ilgi gördü.
Büfe büyüdükçe büyüdü yani.
Aynen, büfe büyüdükçe büyüdü.
Bir, bir büfe hayali restorana dönüştü.
Aynen, çok ilgi gördü. Akabinde o zaman gelen insanların tabii ki biz görüşlerini alıyoruz. Bize fikir veriyorlar. Buranın müşterisinin ağırlığı da sahilden geliyor. Yani Mersin, Gülnar, Anamur, Bozyazı.
Çünkü Gülnar yolu üzerinde zaten burası.
Aynen, aynen. Ya biz dediler ki Silifke'den geldiğimizde burada cuma gün gelelim, pazar günü dönelim. Yani bu konaklama işini de burada siz yapsanız falan dediler.
Öyle mi öyle, bunu araştırdık. O esnada Kırsal Kalkınma'nın bir projesi vardı. Ona başvurduk. Burada normalde yirmi tane taş evimizin projesi hazır. Yani yirmi tane taş ev, bir tane de idari bina olacak şekilde taş evlerimiz hazır. Proje geçti. Kırsal Kalkınmamızın müdürü, T D K müdürü Özgür Bey bize müjdeyi verdi. on iki Mart iki bin yirmi bir'de biz burada kardeşimiz kömür gazından zehirlendi, vefat etti.
Başınız sağ olsun. Onu hep, hepimiz duyduk, üzüldük.
Allah razı olsun. Hı hı.
Evet.
Ve ondan sonra bizim şevkimiz, hevesimiz kaçtı. beş altı ay hiçbir şey yapamadık. Yapsak mı, yapmasak mı, ne yapsak diye böyle şaşarken ben onu özellikle kardeşlerim baktım bu işten vazgeçecekler. O zaman pandemi süreci olduğu için cenazeyi dört beş gün defnedemedik.
Evet.
O süreçte dedim ki ben bunlar buradan vazgeçecek. Bunu buraya defnedersem vazgeçemezler. O düşünceyle onu defnini buraya yaptım. Kendisini buraya gönderdim. Çünkü emeği çoktu. Ee, onun emeği burada aynen, aynen,
Ve onun hayaliyle başladı biraz daha ama rahmetli oldu. Şimdi onun anısını en azından yaşatma.
aynen onu yaşatmak istedik. E, restoranı büyüttük. Gelen insanların talepleri üzerinde mescit dediler, mescit yaptık. İşte oyun parkı alanları meydana getirmeye çalıştık. Ee, daha sonra bu Göksu Taşeli Havzası'ndan bir proje daha olduğunu duyduk. O zamanın il müdürü Yusuf Bey dedi ki böyle bir proje var, düşünürseniz. Kardeşlerimle paylaştım. Düşündük. Bütçemize bir de yöresel bu yani kıl çadırı araştırdım. Türkiye genelinde yaygınlaşmaya başlamış.
Evet.
Yakınımızda Silifke'de Pozitif Köy diye bir yer var. E, gittim oraya, gezdim geldim eşimle birlikte. E, baktık ki olmuş. Onlardan fikir aldık. Onlar Kırgız tipi yapmışlar ama Kırgız tipini çok aynen e, bir de sekizgen şekilde yapmışlar.
Evet. Keç, keçe çadır. Evet.
Dediler ki çok kullanışlı olmuyor. Siz dikdörtgen yapın daha avantajlı dediler. Böyle bir proje hazırladık. Normalde burada şimdi on beş tane evimiz var. Bu on beş evin beş tanesi otuz metrekare, on tanesi de yirmi metrekare. otuz metrekareliklerin içerisine bir de ebeveyn odası koyduk. Yani beş tanesinin içinde ebeveyn odası var. Duşakabini mevcut. Klimamız mevcut. Mini buzdolabımız mevcut. Gardırobı mevcut. otuz metrekareliklerde çift kişilik yatak var. Yine çekyatlarımız var içerisinde. Yani şöyle söyleyeyim, lüks çadır projesi kapsamında ileride Turizm Bakanlığı'na öyle lüks çadır sunabilecek şekilde hazır bir projemiz yani.
Sıcak su var mı çadırlarda?
Var. Termosifon var içeride sıcak suyu için. Isınma klimayla olacak. Yine mini buzdolabı var, mini bar gibi öyle söyleyeyim. Gardırobumuz var.
İçerisinde bunlar mevcut.
Yazın klimada soğutma da yapıyor aynı zamanda.
Aynen, aynen.
Gerçi buranın soğuğa çok ihtiyacı yok.
İhtiyacı yok.
Zaten zaten serin oluyor ama
Tabii bura bin beş yüz otuz rakamda zaten. Evet. Şimdi bir de yöresel ürünler pazarı yaptık. Yani bu projenin asıl ana amacı bölgedeki e, ürünlerin de pazarlanması gerekiyordu. Yani insanlar gelsin e, burada ürünlerini de satabilsin istedik mesela. Yani ana amacımızın biri de o. E, başlangıç böyle oldu. Bu şekilde de devam ediyor. Allah nasip ederse işin yüzde doksan dokuzu bitti. Yüzde birlik gibi biraz çevre düzenlemesi ihtiyacımız kaldı.
bahara doğru inşallah onlar da bitecek.
İnşallah yani ana hedefimiz bu sene sezona hazır bir şekilde girmeyi düşünüyoruz. İnşallah Nisan bir gibi e, Bismillah demeyi düşünüyoruz.
E, elinize emeğinize sağlık. Ciddi bir çaba vermişsiniz. Kolay değil yani bu coğrafyada, buralarda bu böyle bir projeyi uygulamak.
Evet.
Ama e, artık tünelin ucunda ışığı görmüşsünüz inşallah. Baharda tekrar gelelim. Muhteşem bir manzara var zaten. Akşamları ben hep gelen arkadaşlara söylüyorum zaten. Şeytan Sofrası diye Ayvalık'ta bir yer vardır. Artık dünya markası oldu. İnsanlar oraya özel tur düzenlerler.
Evet.
Oraya gün batımını seyretmeye gider insanlar. Gün batımında on tane şeytan sofrası yapar. Ama önemli olan duyurmamız, tanıtmamız ve gelen konuklara da bir uygun bir altyapı sunmamız. Burası o ilk duraklardan biri olacağına eminim ben.
İnşallah.
Zeyve zaten e, hızla gelişiyor.
İnşallah.
Zeyve'deki bungalovlar gelişiyor.
Evet, evet.
Orada iyi bir işletmeci sağ olsun geldi. E, profesyonel bir, e, evet, e, güzel bir vizyon olan bir arkadaşımız.
Aynen tanıştık. Çok memnun oldum. Çok güzel şeyler yapacak inşallah.
Onunla beraber burası da ve buna benzer yerlerde çoğalacak. İnşallah Ermenek artık bir turizm cenneti haline emeklerimizle, bizim çabalarımızla bir an önce gelecek.
İnşallah, inşallah Hulusi Bey.
Çok teşekkür ederim ee, bize konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim Hulusi Bey. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Baharda, yaz, yaz başında inşallah tekrar görüşmek üzere.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, sağ olun, kolay gelsin.
Sağ olasın.